İyi akşamlar arkadaşlar. Ay, en tiksindiğim hayvanat aleminden solucan. Buranın üstünü açacağımı söylemiştim. Yağmur yağdı. Doğal solucanlar çıktı. Ne yapıyorsa artık orada. Ha, zarar vermiyorlar. Hani bitkiyi yemiyorlar. Ne yapıyorlar ben de anlamış değilim. Uy. Ay, çok tiksinirim ben şeyden. Şunların güzelliğine gece gece. Ben kabuklu bakıyorum. Kabuklular henüz şeytan kulağına kurşun gelmemişler. Ama yağmur yağsın. Açayım ben burayı. Hemen doluşu veriyorlar. O mavi ilaçtan bir daha dökeyim. Kül olsa küle gelmiyorlar. Henüz yok onlardan. Ama kokuyu nasıl alıp geliyorlar. Ah! Fenerim düştü arkadaşlar. Ay, koyalım bunu. Şuraya koyuyorum ki ışık versin. Heh. Tamam. Ama çok güzel görünüyorlar. Hava da ılıman. Hiç soğuk değil. Şöyle bir görüntü alayım dedim. Solucanımız hala orada. Bakınız. Şimdi bunlar yarın güneş gelirse ne kadar güzel görünecekler. Yani soğuk olsaydı hiç çıkamazdım buraya.
Şöyle bir görüntü. Bunlar da nedense üstleri örtük olduğu için güneş enerjisini alamadılar, yanmadılar. Güneş enerjisi burada çok kullanılıyor. Güneşin merkezi olan ülkemizde maalesef henüz o kadar yaygın değil. Mesela marketlerin bütün enerjilerini o üstlerindeki enerji panelleri karşılıyor. Ve marketler de öyle bina altlarında değiller. Belirli bir garajının olması lazım. Müstakil bir arsa alıyorlar. Her 2-3 kilometrede bir onlardan var. O arsanın üzerine tek katlı marketi yapıyorlar. Enerjilerini de kendileri üretiyor. Dolayısıyla alışverişe gittiğiniz zaman Türkiye'deki gibi 2-3 sıra park olmuyor. Rahatça alışverişinizi yapıyorsunuz. Hani dedim ya stres yok. İşte stresi engelleyen şeylerden de birisi yapılanma. Sen öyle yap marketlerini. Gelen güzel park etsin, alışverişini yapsın. İnşallah onlar da geleceklerdir. Öyle bir değişim olacaktır inşallah. Her güzel şeyi ülkemizde görmek istiyoruz. Evet. Solucanımız hala bu sefer başka yere gitti. Uy. Burada solucandan bol bir şey yok. O sülüklerden bol bir şey yok. Çok yağmur aldığı için. Sokaklarda yürü sülük dolu. Sümüklü böcek mi onun ismi? Yok. O kabuklu oluyor. Sülük gibi olan hani böyle tarlalarda olan, suda değil de sülüklerin, hani bildiğimiz sülük suda olur. Bu öyle değil. Yağmurda çıkanlardan. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gece merhaba diyeyim hepinize dedim. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler.